Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ee, Rabbimden duam şu anda hepinizin iyi olmasını dilemek. Dualarım bu şekilde. Ee, öncelikle e, bu depremde birçok il hasar gördü. Enkaz altında birçok can kaldı. Sevenlerinin yüreği kaldı. Yüreği yandı. Nice e, evlatlar anne babasız. E, nice anne babalar da evlatsız kaldı. O kadar üzgünüm ki hepimizin başı sağ olsun. Ee, yaralı çıkanlara, ailesini geride bırakıp, şehrini, memleketini geride bırakıp, e, e, canını kurtarabildiği canıyla mücadele edenlere, canları yananlara, herkese çok çok geçmiş olsun. Hastanede yakınları olup yaralıları olanlara çok çok geçmiş olsun arkadaşlar. Ee, nasıl konuşacağımı, nasıl hitap edeceğimi, ne söyleyeceğimi inanın bilmiyorum. O yüzden de bir kusurum olursa şimdiden affola. Ee, sadece duygularımı belirtmek istiyorum. Ee, depremin üzerinden on gün geçti ve ben hala yeni yeni kendime gelmeye başlıyorum. Ee, o vefat eden çocukların gördükçe, anne babaların çırpınışlarını, insanların çırpınışlarını gördükçe o kadar kötü olduk ki hep birlikte. Ee, kendimize gelebilmemiz, toparlayabilmemiz çok zor oldu. Ee, özellikle enkaz bölgesinden e, çıkıp canını kurtarıp e, yeniden hayata tutunmaya çalışan, yardım bekleyen e, onca kişi. Allah yardımcınız olsun, Allah yardımcımız olsun. Biz sadece elimizden geleni yapıp kendimizce yardımlarımızı yaptık. Instagram'dan ulaştırmaya çalıştım, ulaşmaya çalıştım, seslerini duyurmaya çalıştım. Instagram'da arka tarafta o kadar sesler geldi, sesli mesajlar, o kadar çok mesajlar geldi ki Instagram'dan bizi takip edip deprem bölgesinde depremi yaşayan arkadaşlarımdan o kadar üzüldüğüm, o kadar canımın yandığı günler oldu ki çok üzgünüm. Gerçekten Rabbim İnşallah ölenleriniz varsa, anneniz babanız geride kalan, yani enkaz altında kalan, çıkamayan, sağ çıkamayan ölmüşlerinizi başsağlığı diliyorum. İnşallah mekanları cennet olur. İnşallah e, yerleri Rabbimin gözünde şehitlik mertebesidir. İnşallah toprak altında kalanlara şehitlik mertebesi, rütbesi veriliyor. İnşallah öyledir. E, Rabbim kabul etsin şehadetinizi. İnşallah sevdiklerinizle cennette buluşmayı nasip etsin geride kalanlarına da. Çünkü e, Belki de onlara öyle bir mertebe veriliyor ki hani e, şehitlik sayılan yedi mertebe var ve hani yangında ölenler, boğularak ölenler, e, işte karın ağrısıyla ishal gibi ölenler, e, hastalıktan veba, işte e, bazı hastalıklarla ölenler, ülkesi uğruna ölenler. İnşallah Rabbim şehadetinizi kabul etsin. İnşallah mertebenizi güzelleştirsin. İnşallah geride kalan ailenize, sevdiklerinize sizinle cennette buluşmayı şehit, yani onlara da e, cennette buluşmayı nasip etsin. Ne diyeceğim bilmiyorum. Nasıl kelimelerimi toparlayacağım bilmiyorum. E, özellikle arka tarafta e, özel gereksinimli çocukların, e, herkesin çok canı yandı ama o annelerin çaresizliğini, mama isteyişlerini, ilaçların isteyişlerini gördükçe bir kere daha düşündüm. Hani ne yaparım? Ee, İzmir depremi olduğunda rahmetli Amine Elif'imle Elif Adam'ı hani nasıl korurum? Evden çıkmayı hiç düşünmedim bile, hani kaçamam diye. Ama nasıl yaparım? Nasıl ikisini bir anda korurum? Nasıl o günler geçer? Yani bunu oradaki insanların hepsi yaşadı. Mucizeler oldu. Rabbim her çıkanın e, oradan işte bebeklerin karnı benim tok diyenleri gördük. Mucizeler, Rabbimin mucizeleri sonsuz. E, belki de şer görünenin arkasındaki hayrı biz bilemeyiz. Rabbim bilir. E, tabii ki keşke önce tedbir alınıp takdir Rabbimin tabii ki ama inşallah bundan sonraki süreçte de tedbirler alınır. E, binalar ona göre yapılır ve takdir Rabbimin, bunu hep diyoruz ama e, tedbir sizin, takdir Rabbimin. O yüzden de inşallah tedbirler alınarak e, bir daha böyle bir şeyi yaşamayız ülke olarak. Ama arka tarafta e, özel gereksinim, yani dedim ya arkadaşlar, benim en çok canımı yakan e, evlatların anne babasız kalması ve anne babaların ölseydim keşke evladım orada kaldı diyenlerin feryadını duydukça böyle çok kötü oldum. Çünkü e, evlat kaybetmiş, iki tane evlat kaybetmiş bir anne olarak evlat kaybının ne demek olduğunu ya da en sevdiğinizin kaybının ne demek olduğunu çok iyi biliyordum. Ve bu süreç beni o kadar yıprattı ki e, psikolojik olarak günlerce hiçbir şey yapmadım. Sadece televizyon izlemek istedim. Sadece Instagram'da sürekli biri bir şey yazdı mı hani ulaşabilir miyim? Birinin yarasına merhem olabilir miyim? E, yapabilir miyim bir şeyler diye çok çabaladım. E, arka tarafta o kadar güzel şeyler yaşandı ki böyle hani bana Instagram'dan yazıp işte özel gereksinimli çocukların ihtiyaçlarını hani e, sağlamaya çalışıyorduk. Çünkü kargolar gitmiyordu. E, oralardan birilerini bulmak zorundaydık. Ama arka tarafta ben özel gereksinimli kuzumun mamasını paylaşmak istiyorum diyenler, ilaçlarını paylaşmak istiyorum diyenler, o kadar güzel bir milletiz ki. Böyle kenetlenmiş, birbirine sımsıkı sarılan, bunu bir kez daha görmenin verdiği gurur da var bende. Yani Allah razı olsun, o kadar güzel insanlar yazdı, o kadar güzel yardımlar yapıldı ki Instagram'da belki takip eden arkadaşlar bilir, günlerce işte medikal destek, medikal ihtiyaçları toplayıp o bölgeye yollayıp arkada birçok çalışan ekip vardı özel çocuklarımız için de. Onlar için ben de elimden geleni yapmaya çalıştım. Yardımlarımı yapmaya çalıştım. Evden topladım Amine Elfin'imin hiç giymediği kıyafetlerini. Ondan sonra e, hırkasını, eve hani evde tuttuğum bazı kıyafetleri vardı. Onları onlar için gönderdim. Belki de zaman bu zamandı. Kıyamıyordum. Yani bir şeylerin ortadan kalktıkça sanki hani her şey silinecekmiş hissi vardı. Hani tamamen unutulacakmış gibi, işte anne olmak galiba bu da. Ama onlara onlara gönderdim. E, ne gerekiyorsa hepimiz gibi ben de elimden geleni yapmaya e, ve yapmaya çalıştım. Ee, arka tarafta en çok canımı yakanlardan bir tanesi de trakeostomili çocuklar. Benim şu canımı çok acıtıyor arkadaşlar. En ince hassas noktamdan biri. E, trakeostomili bir çocuğumuz yo- yoğun bakımda hastanede yatarken depremde, deprem orada yakalanıyor ve ailesi bir daha ondan haber alamıyor. Başka yerlere sevk ediliyor. Kaybı vardı. Kayıp da çocuğumuz. O benim canımı çok yaktı. Onu arka tarafta bulabilmek için işte hastaneleri aradık. yüz seksen dördü arayıp bilgi almaya çalıştık ama çocuk yok, kayıp. Çünkü isim de kaydedilmediği için çocuğun akıbetinin ne olduğunu bilen yoktu. Bu beni o kadar çok üzdü ki. Benim bana ulaşan bir arkadaşım var, Saadet. Onu da buradan Allah razı olsun, o kadar uğraştı ki. Onunla birlikte tabii geride birçok kişi vardır belki ama bana Saadet haber verdiğinde canla başla o çocuğumuzu aramaya çalıştık. Rabbim şükürler olsun Rabbime. O benim çok, canımı çok yaktı. Amin'in hani trakeostomiyle yaşamanın ne demek olduğunu, ismini sorsalar ismini söyleyemeyecek. E, o çaresizliği görünce ben bir kez daha özel gereksinimli çocukların, o benim canımı çok yaktı ama Rabbime binlerce şükürler olsun, çocuğumuz bulundu. Ezan okunuyor.
Ee, o çocuğumuz bulunduktan sonra annesinin onunla, onun yanına gittiğindeki o annesini o kadar hani çocuğun tabii hani fotoğraflar gönderildiğinde eşleştirilirken bu çocuk mu diye baktığımızda hani ben emin olmuştum o çocuk olduğunu ama tabii ki anne hani görmesi gerekiyor. Anne gördü ve anne netleştirdi çocuğunu. Gittiğinde yanında bize hani anneyle buluşunca fotoğraflar yeniden geldi çocuğumuzun. Bir bakım evinde çıktı çocuğumuz. Ve o çocuğun o halini gördüğümde e, içim kötü oldu yine. Çünkü aman ne halde olursa olsun çocuğumuzun bir fotoğrafında gülüşü vardı. Annesinin yanında olması çocukların bambaşka bir şey. Özellikle özel gereksinim çocuğunun o durumda bile annesine gülücük atması bana dünyalara bedel oldu. O üzüldüğüm, geride iki günümü hani böyle hiçbir şey yapamadan sadece o çocuğumuza ulaşabilir miyiz diye uğraştım. Her şeyi, o yorgunluğu, o bendeki stresi aldı gitti. Ama gerçekten e, çok can yakan bir şey evlat kaybı. Onca evlatlar var, kaybolan kişiler var. E, durumlarının ne olduğunu bilmeyen. Tabii ki bu hani e, hengamede, bu koşturmacada hani birçok hastanelere sevk edildiler. E, İnşallah kaybı olanlara Rabbim bulmayı nasip etsin, kavuşmayı nasip etsin. Çok zor bir durum. Allah kimseye hem enkazdan çıkıp hem de kayıp, kayıp olduğunu göstermesin. İnşallah buluştursun, kavuştursun Rabbim. Yani arkadaşlar hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten çok üzgünüm. Rabbim bir daha böyle bir acı ülkemize hiç kimseye yaşatmasın. Ee, hastanelerde olanlara, yaralı olanlara, e, hepimize çok çok geçmiş olsun. Ee, İnşallah yarım kalan her şey, e, kayıpları olanlar için inşallah cennette nasip olsun arkadaşlar. Ee, en çok da hani e, beni derinden sarsan şeylerden biri, belki birçoğunuz bunu hissetmiştir. E, gece oluşu ve hiçbir şey hani hiçbir şey yok ortada ve bir afet ve sabaha çıkmıyorsunuz. Bu acı bana o kadar tanıdık, o kadar bildik geldi ki vedalaşamamak, seni yeniden seviyorum diyememek, sana yani o gün sabah Bir hikaye görmüştüm Instagram'da. Gece sevdiğinizin yanında yatarken sabah kalktığınızda bilinmeyen başkalarının yanında yatmak toprakta. O kadar zor bir şey ki ben bunu tattım Amine'de. Hani bir kere daha seni seviyorum, bir kere daha hakkını helal et ya da sarılmanın vedalaşamadan birçok kişi sevdiklerinden ayrıldı. Rabbim bu durumu bir daha hiç kimseye yaşatmasın. Sadece Amine'den sonra hep şunu diyordum. Hani Fatih'e de, anneme, babama da, kardeşlerime de hep konuşurken işte iyi davranmaya çalışıyorum. Elif Ada'ya her gece yatırmadan önce Fatih'e seni seviyorum diyorum. Elif Ada'nın kulağına her gece fısıldıyorum. Seni çok seviyorum anneciğim, inşallah sabah hayırla kalkarız diye. Gerçekten arkadaşlar o kadar acı bir durum ki gece yatıyorsunuz ve sabaha kalktığınızda her şey bambaşka bir hale almış. Sevdiklerinizi kaybetmişsiniz. Evinizden, eşyanızdan, malınızdan, her şeyinizden olmuşsunuz ve öylece kalmışlık çok zor. Rabbim kimseye yaşatmasın. Unutmayalım her gece seni seviyorum demeyi, şehadet getirmeyi. Bundan sonra da bitmeyecek. İnşallah elimizden geleni yapmaya çalışacağım. Yapacağız da. Buraya gelen özel gereksinimli çocuklar var. Hepsiyle iletişime geçtim. Yani benim de iletişime geçenleri, bana söylenenlerle telefonlarım var. Ee, gene elimden geleni yapmaya çalışacağım. Ee, Elif Ada bu, bu durumda, hani Elif Ada ne yap derseniz, Elif Ada çok keyifliyken son üç dört gün böyle üç dört gündür, yani önce bir böyle vücudunda döküntüler oluşmaya başladı. Aşırı derecede sessizleşti. E, kabızlık sorunları oldu yine. Yani ben artık Elif Ada'nın da bendeki o duyguyu hissettiğini, bizdeki o duyguyu hissettiğini düşünüyordum. Çünkü ben de böyle negatif elektrikten sürekli dokundukça böyle beş altı gündür çat çat sesler geliyor böyle. Ben Elif Ada'ya da bendeki, ya biz Elif Ada'yla biriz. Biz Elif Ada'yla böyle evlatlarıyla anneler hep öyle böyle bir, hani ne hissederseniz, hele ki özel çocukların öyle bir temasla ya da e, sizin hislerinizi algılıyor ki yani e, Elif Ada'ya da yansıdı diye düşünüyorum ama Elif Ada için ve herkes sevdikleri için, evlatları için e, bir şekilde toparlamaya çalışmak zorunda. Çünkü hayatın kuralı bu arkadaşlar. Yaşamak zorundasınız. Evet, canınız çok yandı. E, acımız çok büyük. Hepimizin canı çok yandı. Sevdiklerinizi kaybettikten sonra geriye acaba yaşar mıyım diye düşündüğünüzde yeniden yaşıyorsunuz. Çok zor ama e, sevdikleriniz için, sizden, sizin gözünüzün içine bakanlar için yaşamak zorundasınız. Rabbim inşallah kolaylaştırsın. İnşallah yardımcınız olsun. İnşirah ferahlığı versin. İnşallah kaybedenlere, sevdiklerinin yüreğine de, kaybedenlere de, kaybedenlerin yüreğine de inşirah ferahlığı versin inşallah.
Bundan sonra hani heybemize tek doldurabileceğimiz şey, heybemiz dolu mu? Allah rızası için bugün, hani hep deriz ya gece yattığımızda, Allah rızası için bugün ne yaptın? Allah rızası için ne yaptık? Artık bunlar önemli arkadaşlar. Namazımız, yani ne yapabiliyorsak, heybemizi nasıl doldurabiliyorsak her şeyin geride bıraktığımızı bir kere daha öğrenmiş olduk. Ee, Rabbim kimseyi darda bırakmasın. Ee, hepimizin yardımcısı olsun. Elif Ada uyuyor. Elif Ada uyanık olsaydı onu da size gösterirdim ama yine uyurken de gösteririm. Ee, böyle arkadaşlar, e, bir kusurum olduysa affola. İnşallah herkes iyidir. İnşallah herkes e, toparlamayı, sevdikleri için ayakta kalabilmeyi başarır Allah'ın izniyle. E, kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah başımız sağ olsun. Rabbim inşallah cennette buluştursun sevdiklerimizle. Hepimize çok geçmiş olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir af, yani e, yanlışım olduysa affola, yeniden söylüyorum. Allah'a emanet olun. Elif Ada'yı da göstereceğim. Görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Tamam. Bir tanem benim.